Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. İksibul Formülsüz Problemler kampında bir sonraki gün için karşınızdayız. Ve yanımızda Halil hocamız var Çekmeköy Başarı Merkezi'nden. Hocam bugün ne öğreneceğiz?
Bugün yüzde problemlerine giriş yapacağız. Önce biraz temelden alacağız. Sonra biraz ÖSYM tarzı sorularla iyice pekiştireceğiz.
Yüzde problemleri bu arada denklem kurma problemleri gibi en yoğun soruların geldiği konulardan bir tanesidir arkadaşlar. Farklı formatları var. Yüzde problemleri, karışım problemleri, kar zarar problemleri. Eskiden faiz problemleri de vardı ama artık faiz problemleri kullanılmıyor. Bugün yüzde problemlerini bu kısımdan çözeceğiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, ilk örneğimiz temelde yüzdeleri oluşturmakla alakalı. Aşağıdaki şekil 5x8 boyutlarında eş karelerin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. 15 karenin boyalı olduğu bu şekilde şeklin karelerinin %60'ının boyalı olması isteniyor. Boyalı olmayan karelerden kaçını daha boyamak gerekir? Öncelikle 5x8'lik dediğine göre kaç tane kare var burada?
40 tane karemiz var toplamda.
15'i boyalı, 40 kare ise boyalı kare oranı 15 bölü 40'tır diyebilir miyiz?
Tabii ki diyebiliriz.
Adam diyor ki buradaki boyalı oranının %60 olması lazım. %60 demek eşittir aşağıya 100, yukarıya 60. Buna denk gelmesi demek. Doğru mu?
Kesinlikle.
Acaba kaç kareyi daha boyamamız gerekiyor? İşlemle yapacak olursak şöyle. X tane daha kareyi boyarsak 15 artı x bölü 40 eşittir 60 bölü 100.
%60'a kalabilir.
Ama tabii ki biraz kafa karıştırıcı değil mi?
Hı.
Bunun yerine toplam 40 tane kare yok mu? Evet. %60'ının boyalı olmasını mı istiyoruz? Bunun %60'ı nasıl bulunur?
60 bölü 100'e çarparak.
Harika. Bir matematik öğretmenine göre oldukça iyi bir yetenek. <laughs> Sıfırlardan birer tane gidersek 24 çıkar. Demek ki 24 tane kare boyalı olursa %60 olacak. Şu anda kaç tane boyalıydı? 15 mi?
15.
24'e tamamlamak için.
9 tane daha boyayacağız.
Yani bakın bu işin formülize edilmiş hali. Bu ise işin mantık hali. Bunu kullanamaz mısınız? Çok kesin katı bir formül değil. Kullanabilirsiniz ama daha kolay. Dedim. Hazır mıyız?
Evet, hazırız hocam.
Buyurun.
Evet, aşağıdaki şekilde 4 metre boyunda bir tomruk görülmektedir. Bu tomruğun bir ucundan %20'si kesiliyor. Sonra tomruğun diğer ucundan kalan kısmının %30'u kesiliyor. Buna göre geriye kalan tomruğun boyu kaç metredir? Şimdi hocam şöyle bir şey düşündüm ben öncelikle. Bir tomruğun ucunun %20'sini kesiyorum, sonra %30'unu kesiyorum. Ya tabii ki de yüzdelik işlemler yapmaya alışacağız ama yani bu soru için bence bunu 400 santime çevirsem de ondan sonra yüzdelik hesap yapsam çok kolay olur gibi geldi.
Tabii ki 4 metre, 1 metre 100 santim olduğu için 400 cm. Tamam.
Aynen öyle.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi bunun %20'sini keselim. %20'sini hesaplamak için 20 bölü 100 ile çarpacağım.
Harikuladenin fevki.
Çarptık. Bu kadarını kestik.
80 santimetre kestik.
80'i kestiysek artık elimizde 320 santimetre kaldı.
Harika. İkinci yöntemi ben anlatacağım ama.
Tamam.
Ondan sonra hemen oraya geçeyim deme. Evet.
320 santimetrenin de %30'unu yine keseceğiz. Bu sefer de 30 bölü yüzde çarpıyoruz. Kaç yapacak? 96 mı?
96. 320'den 96'yı mı çıkartacağız?
Aynen öyle.
Böyle ayak işlerini ben yapabilirim. 224.
<laughs> 224. Tabii ki de virgül atmayı unutmuyoruz. 2,20. Bu arada virgül atmak derken hemen onda ne alaka olduğunu söyleyeyim. 224 santim kaldı. Ama bize metre cinsinden sormuştu. Dolayısıyla 2,24 dedik.
Peki. Diğer yöntemi ise matematiği bir tık daha iyi olanlar şunu yapsınlar ki yüzde problemlerinden genelde bunu biliyorlar. Tomruğa 4 metre dedik değil mi? Bir şeyin ucundan %20'sini kesersen, kesir problemlerinde de anlatmıştık bunu.
Hı hı.
Yüzde kaçı kalır? 80'i çarpı 80 bölü 100. Bunun ucundan %30, şu anda kalan boyu bu ya.
Hı hı.
Bunun ucundan %30'unu kesersen yüzde kaçı kalır?
70.
70'i. 30 parça gitti, 70 parça kaldı. Bitti. İşlem yapalım. Hoppacık hoppacık, içi dolu turşucuk. Bölmeyelim. 8 kere 7 56. 56 ile 4'ü çarp 224 bölü 100. O da 2.24 metre, yine aynı sonuca ulaşacaktır. 3, 2, 9.
Evet. Ecrin her sayfasında eşit sayıda soru bulunan 6 sayfalık bir denemedeki tüm soruları birinci sayfadan başlayarak sırasıyla cevaplamıştır. Ecrin 3. sayfadan 4 soru cevapladığında tüm soruların %40'ını cevaplamış olduğunu görüyor. Buna göre her sayfada kaçar soru bulunmaktadır?
6 sayfa mı? Bakın ne kadar zekice 6 sayfayı çiziyorum. Niye burada böyle yarım yaptım ki? Her bir sayfada x tane soru olsun. Kaç soru olduğunu bilmiyorum. Diyor ki 3. sayfadan 4 soru cevapladığında buradan 4 soru cevaplamış. O zaman x, 2x, pardon 3. sayfa, bu 4. sayfa oldu değil mi? 3. sayfa burası.
Evet.
Buradan 4 soru cevaplamış olsun. X, 2x, toplamda 2x artı 4 kadar mı soru cevaplamış olur?
Kesinlikle.
Diyor ki 2x artı 4 kadar soru tüm soruların %40'ı. Tüm sorular 6x tane değil mi?
Hı hı.
Her bir sayfada x olduğu için 6x'in %40'ına eşitmiş. Bu kadar basit. Hoppacık hoppacıklarımızı yaparsak eğer 24x bölü 10. 10 olarak bırakacağım şimdilik.
Hı hı.
Hani hoca sadeleştirmeyi bilmiyor demeyin diye diyorum. Çünkü böyle çarpması daha kolay. 20x artı 40 eşittir 24x.
Artı 40.
4x eşittir 40.
X eşittir 10. Her sayfada kaçar soru bulunmaktadır? Her sayfada demek ki onar soru bulunmaktadır.
10 soru bulunmaktadır.
Başka nasıl düşünebilirdi öğrenciler bunu?
Yani hocam benim aklıma sadece şu gelmişti. Hani 6x çarpı 40 bölü 100 demek yerine 6x'i paydaya atacaktım. Eşittir 40 bölü 100 diyecektim ama aynı yere gelecek. Bir şey değişti.
Doğru. 2x artı 4'ün aslında o da en başta ilk örnekte gösterdiğimiz şey.
Hı hı.
Tüm soru var 6x adet.
Hı hı.
İşaretlenen ya çözülen soru var 2x artı 4 adet ve bu tüm soruların %40'ı mı oluyor? O zaman bu direkt olarak 40 bölü 100'e eşittir de diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Devam.
Evet. Ekmek fırını olan Hüseyin fırına gittiği günün bir kısmında hamurhaneye girip orada bir süre çalışmıştır. O sabah fırına geldiğinin 120. ve 160. dakikalar arasında 30 dakikası, 145 ve 200. dakikalar arasında 45 dakikası hamurhanede çalışmakla geçmiştir. Hüseyin'in hamurhanedeki çalışması tek seferde ve kesintisiz olduğuna göre 5 saat fırında kaldığı o gün bu sürenin yüzde kaçını hamurhanede çalışarak geçirmiştir?
Biraz yer dar olduğu için şurada çözelim istiyorum ama nasıl yapacağız şimdi? İlk önce bir 0, 120, 145 bu aralıkları belirleyelim mi?
Hı hı. Zaman çizelgemizi çizdik.
En son 200'e kadar var değil mi?
Kesinlikle.
0, 200. Şurası 120 olsun. Şurası 145 olsun. Şurası 160 olsun.
Hı hı.
Hatta 145'i şöyle 6 yazayım ayrılsın. Şurası da 200 olsun. Şurada var. Bir de şurada var. Doğru mu?
Doğru.
Diyor ki hamurhanedeki çalışması tek seferde ve kesintisiz olduğuna göre 5 saat fırında kaldığı o gün bu sürenin yüzde kaçını hamurhanede çalışarak geçirmiştir? Toplam kaç dakika çalışmış hamurhanede? Bilmiyoruz.
Şu anda bilmiyoruz.
Şu arada 30 dakika, şu arada 45 dakika.
Hı hı.
Şöyle desek, buradan buraya 25 dakika var.
Hı hı.
Buradan buraya 15 dakika var.
Evet.
Acaba hangi sayı değerinde çalışmaya başlarsa tam olarak bu aralıkta 45 dakikada çalışır? Şimdi bu arada 45 dakika çalışmamış mıydı?
Doğru.
Çok dikkat etmenizi istiyorum. Şu aralık her ikisini de kapsamak. Kesintisiz diyor ya. Şu aralık her ikisini de kapsamak zorunda. Şu aralıkta 45 dakika çalıştıysa 190. dakikaya kadar ne yapmış olmak zorunda? Çalışmak zorunda. Çünkü 145'ten 190'a kadar.
Hı hı.
Daha sonra 120-160 arasında kaç dakika çalıştı? 30 dakika mı çalıştı? O zaman şuradan da 30 dakika geri gelirsek 120-160'a, pardon özür diliyorum.
160'tan 30 dakika geçeceğiz hocam.
30 dakika geri gelirsek 130'da mı başlamış olur?
Kesinlikle.
O zaman 130'dan 190'a kadar tam 60 dakika çalışmış diyebiliriz. Peki Ekstrem bir şey demiş mi diye tekrar bir kontrol etmek istiyorum. Bir de bu tarz sorularda düşünmeden acele etmek istemiyorum.
Hı hı.
Genellikle küçük nüanslarda hata yapabiliyoruz. O yüzden hızlıca bir gözden geçireceğim. 120-160 dakikaları arasında 30 dakika. Bakıyorum 130'dan 160'a kadar 30 dakika çalışmış olabiliyor, sağlıyor. 145-200 dakikaları arasında 45 dakika. Bakıyorum şuradan şuraya 190'a kadar 45 dakika çalışmış olabiliyor. Hüseyin'in hamurhanedeki çalışması tek seferde ve kesintisiz olduğuna göre 5 saat fırında kaldığı o gün 5 saat kaç dakikadır? 300 dakika mıdır?
300. Ya da 60 dakikayla bir saat yapabilirdik.
O da olabilir.
Evet.
Ama benim yaptığım daha güzel. <laughs> 300 dakikadır. Toplam kaç dakikasını çalışarak geçirmişti?
60 dakikasını.
60 dakikasını. Hoppacık hoppacık 1 bölü 5 saate döndük gene. O da 20 ile genişletirseniz 20 bölü 100.
<laughs> %20.
Yani %20'sini çalışarak geçirmiştir. Umuyorum ki buradaki manayı anladınız. Var mıdır anlaşılmayan bir şey sence?
Bence güzel çözdük hocam. Elinize sağlık.
Çok hayır, böyle bir soru çözümü yok ya. <laughs> Peki. Bu arada bizler çözüyoruz ama geride kalan soruları İksibul kitabınızdan sizler de tamamlayacaksınız. Çünkü yüzde problemleri olsun, hız problemleri olsun böyle 5-10 soru çözülerek halledilebilecek bir şey değil. Geride kalan soruları tamamlamalısınız. Kitabınız yoksa Trendyol'dan hemen siparişinizi verin. 5 öğrenciye 25 soruluk çoktan seçmeli bir sınav yapılıyor. Öğrencilerin yanlış yaptığı her 4 soru için doğru yaptığı soru sayısından 1 çıkarılarak neti hesaplanıyor. Örneğin 10 doğru 4 yanlış yapan bir öğrencinin neti 9 olur. Şimdi ÖSYM bazen bu bilgileri veriyor. Bu bilgiler kafa karıştırıyor. Halbuki bunlar zaten sizin bildiğiniz şeyler. Yani kafa karıştırması için vermemiş olsa bile amacı soruyu hatalı olmaktan kurtarmak, kafa karıştırabiliyor. Buradaki ifadeleri biz zaten biliyoruz. Gelelim devamına. Buna göre bu öğrencilerden hangileri, öğrencileri ve netlerini vermiş, soruların %20'sini boş bırakmıştır? Şimdi %20'sini boş bırakıyorsa 25'in %20'si nedir?
5 daha doğrusu yani işlem yaptıktan sonra 5, evet.
5. O zaman 20 tane soru cevaplamış olacak.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı.
Mesela diyor ki 12 net yapan birisi acaba 20 tane soru işaretlemiş olabilir mi?
Yani aslında hocam teorik olarak olabilir ama hepsini tek tek denemek bence bir tık uğraştırıcı olabilir.
Peki nasıl yapacağız?
<clears throat> Hocam ben bu işi çok sevdiğim için kendim de sınava hazırlanırken net hesaplara <laughs> bayılıyordum.
Yani çocuk...
Ben şöyle gidiyorum genelde.
Hı.
Bir yanlışım bana kaybettirdiği şeyi ölçmeye çalışıyorum.
Doğru.
Diyelim ki 20'de 20 yapsaydım tamam benim 20 netim olacaktı. Yanlışım yok çünkü. Peki ya bir yanlışım olursa ne olur? Hemen onu yazalım. Şimdi doğru sayım şöyle olsun. Yanlış sayım şöyle olsun. Şurada da netim olsun.
Çok güzel.
Hatta neti istersen yan tarafa yaz, çocuklar hiç görmesin.
<laughs> Tamam, bu 19 olsun. 1 olsun. Şimdi 19 doğrum var, 1 yanlışım var. 1 yanlış aslında 4'te 1 kadar soru götürmesi lazım. Yani 0,25.
0,25.
O zaman benim netim 18,75.
Harika.
Şimdi şuna 18 doğru diyelim. 2 yanlış diyelim. Bu durumda 1,25 daha azalttım netimi 17.
Daha doğrusu yarım net çıkartır. 18'den yarım net çıkartır 17,5. Ama şuraya baktığınızda 1,25 azaldı.
Doğru.
Bir yanlış yaptığınız soru 0,25'te net. Burada bir şey fark edeceksiniz zaten. Devam edelim.
Artık 1,25 1,25 azaldığını fark ettim.
Fark etmedik daha. Bir soruda olmaz.
Fark etmedim.
Bir tane daha yazmamız lazım ki.
Tamam, bir tane. Ama şunu da hesaba katarız diye düşünüyorum.
Öyle acele etme. 17, 3 tane yanlışım var. 3 tane yanlış varsa 0,75 net gider. 16,25.
Kesinlikle.
Ha, gerçekten 1,25 1,25 gidiyor. Demek ki bir sonraki 1,25 çıkartırsak 15, yani Oya'nın neti.
Evet.
Oya tam 20 tane soru işaretlemiş olabilir ancak 4 tanesi yanlıştır. Peki illa böyle mi yapmak zorundasınız? Hayır, şöyle de diyebilirdiniz. Doğrular, yanlışlar. Toplam 20 soru işaretlemesini istiyoruz ya. Yanlışların sayısını x diyelim. Doğruların sayısı 20 eksi x.
Hı hı.
Her doğru için bu kadar puan kazanacak. Bu kadar net olacak. Her yanlış için 0,25 net gidecek. Eksi x çarpı 0,25 ya da 1 bölü 4. Eğer bunları şuradaki ifadelere sırasıyla eşitlediğinizde tam sayıya ulaşabiliyorsanız doğru cevaptır. Ama tam sayıya ulaşamıyorsanız yanlış cevaptır. Burada zaten x'e tam sayı olması için vermemiz gereken değer kaç? 4.
4.
Bunu görebilirsiniz.
Evet.
Tamam. Tam sayı derken aşağıdaki sonuçları demek istemiştim aslında. Yanlış söylemiş oldum ben.
Yani aslında 4 veya 8 olmaz ama 8 zaten şıklarda yok.
<laughs> Evet.
4. Evet, Eyüp Bursa iline ait cantık olarak isimlendirilen kıymalı pidenin yuvarlak haline ait bir fotoğraf ile sosyal medya üzerinden aşağıdaki bir anket düzenlemiştir. Fotoğraftaki ürün aşağıdaki illerimizden hangisine aittir? Belli bir süre sonra bazı illere kullanılan oy sayıları ve oy oranları yüzde olarak aşağıda verilmiştir. Aydın 2 oy almış. Bursa'nın oy sayısını bilmiyorum ama %70 oy almış. Kars 4 oy almış. İzmir %10 oy almış. Yukarıdaki dağılımdan sonra 15'i Bursa, 5'i İzmir olmak üzere toplam 20 oy daha kullanılmış. Buna göre son durumda Bursa'nın oy oranı kaçtır?
Şimdi Bursa'nın oy oranı %70 aslında. Bursa'nın oy miktarını bulalım biz.
Kesinlikle.
Olay şöyle. Temel mantık, her birinin kaçar tane oy kullandığını bulabiliriz. Nasıl? Şu ikisinin toplamı yüzde kaç?
80.
80. O zaman şu ikisinin toplamı %20 mi olmalı?
Kesinlikle hocam.
Şu ikisinin toplamı %20 ise 2, 4 daha kaç yapar? 6. Demek ki 6 toplam kullanılan oyun %20'si. Toplam kullanılan oya x dersek x çarpı 20 bölü 100 Eşittir 6 olacaktır.
Hı hı.
1, 5, x buradan ne olur? 30. X 30 olursa %70'i 21, 25, 27. Şuraya da 3 tane oy kalıyor. Cevap şıklarını ters yazmışız burada. Normalde 21 olarak gelecekti. Buyur.
Evet doğru hocam.
Zaten Bursa'nın oy oranı tüm oy oranına, pardon, Bursa ilinde kullanılan oy sayısının tüm oy sayısına oranı %70 olacak zaten bu durumda.
Şimdi ekleyeceğiz hocam.
Bir şey söyleyecektin ama.
Şeyi ekledik mi? Ben mi biraz yavaş geldim?
Neyi?
Evet doğru eklemedik galiba değil mi hocam? 15 tane Bursa'ya oy ekleyeceğiz.
Aa, ben de diyorum ki bunları ters yazmışlar. Ben. Özür diliyorum. Bu 21 doğru.
Aslında şimdilik doğruydu hocam yazdığınız 21.
Yok, bunlar doğru. Burada sorun yok.
Evet.
%70 ya zaten. Niye bunu vermişler diyorum. Aşağıdaki şıkları değiştirmeyi unuttum. Dizgicilere kızdım. Günahlarını aldım. Özür diliyorum. Şu kısmı hiç görmedim. Yukarıdaki dağılımdan sonra 15'i Bursa, 5'i İzmir. Bu arada burası 2, burası 4. 15'i Bursa mı olacak?
Hı hı.
36. 5'i İzmir mi olacak? 8.
Evet.
Son durumda 36 bölü tamamı kaç oluyor? 10,
En son 30'du 20 ekledik 50.
50. Bu da A bölü 100'dür desek son durumdaki yüzdeliğini bulacağız. 2 ile genişletelim. 72 bölü 100 %72 olacaktır.
%72'dir.
Niye okumadım ki o kısmı ben?
Hemen sonuçlandıralım diye herhalde.
Çok zekiyim ya. <laughs> Peki buyur.
Ankara tren garından hafta içi her gün Kırşehir'e Tuz Ekspresi isimli bir tren kaldırılmıştır. Her tren eşit sayıda yolcu kapasitesine sahiptir. İlk 2 gün trenler gardan dolu olarak hareket etmiştir. İlk 3 günde kalkan trenlerin toplam koltuk sayısının %20'sinin boş olduğu görülmüştür. Son 3 gün kalkan trenlerin toplam koltuk sayısının %60'ının dolu olduğu görülmüştür. Son 2 gün boyunca trenler eşit sayıda yolcu taşıdığına göre Cuma günü kalkan trende koltukların yüzde kaçı boştur?
Anlamadım. İlk iki gün <laughs> trenler gardan dolu olarak hareket etmiştir. Kaç gün kalkmış? 5 gün mü?
Toplamda 5 gün kalkmış hocam.
5 gün olarak düşünelim. Anlamadım derken anladım da şimdi çocuk gibi düşünüyorum. Yani öğrenci gibi düşünüyorum. Özür diliyorum. Kafa karıştırıcı. Kolay değil.
Evet, gerçekten karıştırıldı.
İlk iki gün full. X, X. İlk 3 gün sonunda kalkan trenlerin toplam koltuk sayısının %20'sinin boş olduğu görülmüştür. Şimdi ilk 3 gün boyunca, halbuki ilk 2 gün dolu kalkmamış mıydı?
Hı hı.
Hatta 100x diyelim mi bunlara?
Diyelim hocam. Ben de tam onu <laughs> söyleyecektim.
Daha kolay olacak. 3 günde toplam 300x olması lazım. Öyle değil mi?
Evet.
Ama %20'si boşmuş toplamın.
Hı hı.
60x kadar boşluk olacak. O zaman 3. gün 40x kişi vardır trende.
Kesinlikle öyle.
Çünkü tekrar söylüyorum. İlk 3 günde toplam kalkan trenlerde yolcu sayısı toplamda %20 eksik. Ama ilk 2 gün full olduğunu biliyorum ben. Demek ki eksik olan 3. günden. Peki 3. günden ne kadar eksikmiş? 60x kadar eksik, hop 40x kişi kaldı. Devam ediyoruz. Son 3 gün kalkan trenlerin toplam koltuk sayısının %60'ının dolu olduğu görülmüştür. Normalde 100x, 100x, 100x değil mi?
Hı hı.
Yani 300x olacaktı. %60'ı dolu. Hoppacık hoppacık içi dolu turşucuk. 180x.
Hı hı.
Şu 3 günde 180x ise son 2 gün boyunca trenler eşit. 40x'i buradaysa bunlara 70x 70x kalmaz mı toplamı 180 olacağı için?
Kesinlikle.
70x 70x. Benden istediği cuma günü kalkan trende koltukların yüzde kaçı boştur? Kontenjan 100x. Var olan yolcu sayısı 70x. Demek ki %30'u boştur diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu formül değildir, bu mantıktır arkadaşlar. Adım adım gidiyoruz. Güzel soru Allah aşkına.
Eğlenceliydi ya. Evet. Bir hastanenin acil servisinde fakülteden yeni mezun olmuş 9 doktordan her gün 2 tane sırayla nöbet tutmaktadır.
Şimdi 9 tane doktor var. Her gün 2 tanesi nöbet tutuyor.
Evet.
İhtiyacım olacak mı bilmiyorum ama noktaları şöyle doktor olarak sayalım. Tamam.
Tamam. Bir dönem için her doktorun diğer doktorların her biriyle birer kere nöbet tutabileceği bir nöbet çizelgesi yapılmıştır.
Peki mesela bu doktor en az kaç nöbet tutacak o zaman? Diğer her biriyle birer kez nöbet tutması zorunda olduğuna göre en az 8 kez.
8 hocam.
Her biri en az 8 kez nöbet tutacak. Tamam.
Doktorlar çizelgedeki sıraya göre nöbetlerini tutmaya başladıktan bir süre sonra Doktor Elif TUS sınavını kazanarak asistan doktor olmak için bu hastanedeki görevinden ayrılıyor. Bu sebeple belirtilen dönemde Doktor Elif nöbetlerinin sadece %75'ini tutabilmiştir. Buna göre kaç nöbetini tutamadan acil servisten ayrılmak zorunda kalmıştır.
Birer kere nöbet tutabileceği bir nöbet çizelgesi hazırlanıyor. 9 tane doktor var. Az önce zaten yarıladık soruyu.
Aynen, bana sorduğunuz soruyu neredeyse bitti soru hocam.
Evet. Çünkü 8 tane nöbet tutacaktı. Ancak uzmanlık sınavına katıldığı için %75'ini tutamayacak. Demek ki %25'ini, pardon %75'ini tutmuş, %25'ini tutamayacak.
Hı hı.
8'in %25'i nedir? 1, 4, 2'dir.
Kesinlikle.
2 tanesini tutmuş, tutamamış ve ayrılmış ama hayırlı uğurlu olsun, tıpı kazanmış.
Tebrik ediyoruz kendisini buradan.
Tebrik. Çok zor bir sınavdır arkadaşlar.
Evet, gerçekten öyle.
Bir koltuk firması ABC olmak üzere 3 tür koltuk üretip satmakta ve sattığı bu koltukların bir kısmı müşteriler tarafından firmaya iade edilmektedir. Bir ay boyunca firmanın bu koltuklara ait satışlarının sayılarının dağılımı daire, iade edilense sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu ay boyunca A türü koltuklardan 100 tane satılmış ve C türü koltuklardan 16 tanesi iade edilmiştir. Buna göre bu ay boyunca iade edilen B türü koltuk. Şimdi A türü koltuktan 100 tane satılmış. 100 adet. C türü koltuktan 16 tanesi, 16 tanesi iade edilmiş. Yani %10'u mu iade edilmiş?
Hı hı.
%10'u 16 ise toplam 160 koltuk.
Direkt 10'la çarparım 160 derim.
160 koltuk Adet diyorduk. Buna da koltuk diyelim. Bir şeyi şaşmamak için söylüyorum. B türü koltuk eğer yüzde ise %5'i iade edilmiş.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
İade yüzdesi %5. 100 derece 5 derece buradan. Tamam, çok da farklı burada yapacağımız bir şey yok.
Evet. Adeti bulduk mu bitecek.
Bu A koltukta iade edilen B türü. Şimdi A türü koltukların %7'si mi iade edilmiş? O zaman 7 adet mi?
Hı hı. Hı hı.
Zaten 100 adet vardı.
Evet.
C tipi koltuklarda burası 100 adetse burası 160 ise %10'u 16 adet iade edildi.
Hı hı.
Tamam, 16 adet 7 adet. B türünde koltuk sayısı kaçtır?
Hocam aslında şurası K değil direkt adetti değil mi?
Evet, adet koltuk sayısı, koltuk sayısı.
Tamam. Ha.
Şimdi şuna geleceğim aslında. Buradaki olayı yakalamaya çalışıyorum. Bunun buna oranı 1.6. Farkında mıyız?
Hı hı.
Tamamı 360 derece değil mi?
Kesinlikle.
Tamamı 360 derece ise 100, 200, 360. Yani her bir adet koltuk zaten 1 dereceye denk geliyor. Bunu fark ederiz. Demek ki B tipi 100 tane koltuk var. Buradan bunu anlıyoruz.
Hı hı.
K'yı koyalım şuraya.
Her derece bir koltuk.
Yani az önce şunu düşündüm açıkçası. Acaba bunu bir işlemle açıklamaya çalışsam mı? İşlemle açıklamaya çalıştığımda iş çok karışacak. Fakat şuraya baktığınızda burası 100 derece, geriye 260 derece kalıyor. 260 dereceye 260 koltuk düştüğüne göre her bir koltuk 1 derecedir.
Hı hı.
Öyle değil mi? O zaman 100 derecede 100 koltuğa bedeldir. Ve bunun da %5'i iade ediliyor. 100'ün %5'i nedir? 5. İade edilen koltuk sayısı 5 tanedir diyebiliriz. Burada tamamlıyoruz. Ama gün daha bitmedi. Gün daha yeni başlıyor. Milyonlarca soru sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Konu bittikten sonra bol miktarda soru çözün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.